Evet, ikinci mantı aşamama geçtim. Çin mantısıyla devam ediyorum. Çin mantısının içi bol. Aynı benim sevdiğim gibi bu mantılar da benim olacak. Bunu dediğim gibi suda haşlamayacağım. Böyle buharla haşlayacağım. Yaklaşık haşlama süresi de 30-35 dakika falan sürecek. Şöyle birkaç tane ben sizin görmeniz için yaptım. Dediğim gibi şöyle bir aparatım var. Altına su dolduracağım. Sonra bunu oturtturacağım. Bunu böyle buharla haşlayacağım. Çin mantılarım bu şekilde. Şimdi hemen yapım aşamasını gösteriyorum size. Hemen bir tane açayım. Görün, ben önden yapmıştım. Şimdi azıcık unumuzu sepeliyoruz. Ne kadar diyeyim size? Bir ceviz kadar değil. Yani cevizden de bir tık küçük olacak hamurumuz. Şöyle üstünü kapatıyorum hamurum kurumasın diye. Şöyle şu şekilde bir hamuru aldım. Yuvarlıyorum. Dediğim gibi ceviz kadar büyük değil. Cevizden de bir tık küçük. Evet. Bunu koyuyorum şöyle. Şöyle arkasını önünü unlayayım. 10 santim genişliğinde, yaklaşık olarak 10 santim genişliğinde şöyle döndüre döndüre açıyoruz. Oklavanızı döndüre döndüre açamazsanız hamurunuzu döndüre döndüre açın. Öyle deneyin. Yaklaşık olarak 10 santim genişliğinde yuvarlak bir hamur elde edeceğiz. Bu şekilde. Dediğim gibi ben oklavayı döndürerek açabildiğim için açabiliyorum. Döndüremezseniz hamurunuzu döndürebilirsiniz. Evet, çok da unlu olmasın. Yapışmaz şeklini verirken. Evet, oldu benimki şu an. Bir 10 santim çok rahat oldu. Şöyle içimizden bolca bir iç koyuyoruz. Yani ne kadar? Bir poğaçaya koyar gibi. Bohçaya yani açmaya koyar gibi. Şöyle katlama aşaması var. Elimi görebiliyor, alabiliyor musun Hikmet? Şöyle toplamaya başlıyorum. Şöyle kıvıra kıvıra şu şekilde topluyorum. Toplama aşaması böyle. Bohça şeklini vereceğiz mantımıza. Topladığım diğer tarafı hafiften bırakıyorum. Zaten yapıştı onlar. Hepsinin zaten mümkünatı yok. Elinizin içine toplayamazsınız. Şu şekilde topluyorum hepsini. Evet, son aşamaya geldiğim zaman da şu şekilde hepsini şöyle topluyorum ve sıkıyorum. Yapışması için şu şekilde. Evet. Tam da bu şekilde şöyle bir mantımız oluyor. Bunu hemen böyle dediğim gibi buharda haşlanacağı için şöyle bırakıyorum. Hemen bir tane daha göstereceğim katlama aşamasını. Çok az unumu aldım. Şöyle bir ceviz büyüklüğünde hamurumu aldım. Üstünü kapatalım kurumasın. Bu ikinci mantı aşamamız Çin mantısı. Bunun adı Çin mantısı.
Çin lokantalarında bu şekilde satılır. Bunun kızartması da olabilir yağda. Dediğim gibi buharda ya da suda haşlaması da olabilir. Bunu 10 santim genişliğinde böyle oklava yardımıyla açıyoruz. Çok fazla un almayayım. Zaten kolaylıkla açılabiliyor. Benim en sevdiğim mantı. Çünkü dediğim gibi ben etçiyim. Bekarlığımda rahmetli babam çok etçi bir insandı. Etsiz asla yemek yemezdi. Evlendim. Kayınpederim de aynı şekilde etçiydi. İkisini de buradan rahmetle anıyorum. İkisi de şu an hayatta değiller. Evet, böyle bolca kıyma içimi koyduktan sonra toplamayı tekrar gösteriyorum. Çekiyorsun değil mi Hikmet?
Evet.
Şimdi şu şekilde şöyle büzgülü büzgülü şöyle topluyorum. Topladığım yerleri elimin içinde biriktirmeye çalışmıyorum. Kenardan buradan bırakıyorum. Onlar zaten yapışıyorlar. Evet, bu şekilde bohça şeklinde hepsini toplayacağım. Tam biraz zahmetli, eziyetli ama hani bunun bir 5-6 tanesi de bir porsiyon mantı oluyor yani. Evet, son aşamaya geldim. Şöyle şuradan ağzını kapatıyorum. Evet, şekli de çok güzel. Dediğim gibi yemesi de çok güzel. Bu şekilde gördüğünüz gibi hemen haşlayacağım. Aparata şöyle yavaşça bırakıyorum. Bu aparatı ben daha önce fırça yardımıyla yağladım. Mantılarımı dizeceğim tamamını. Sonra kaldıracağım, içine su koyacağım. Evet, ocağa alacağım ve üstünü kapatacağım kapağıyla. Bu 30-35 dakika haşlanacak. Sunum aşamasında görüşmek üzere. Evet, Çin mantılarım da hazır. Bugün gerçekten mantıya doyacağız. Öyle tahmin ediyorum. Çin mantılarım böyle buharda haşlandı. Gördüğünüz üzere. Şu şekilde de sunum tabağı hazırladım. Şöyle tutuyorum. Zaten gördüğünüz gibi yapışık değiller. Şöyle elimle tutarak şöyle servis tabağıma bırakıyorum. Evet, bu şekilde tüm mantılarımı alıp servis tabağıma bırakıyorum. Dediğim gibi çok doyurucu zaten. 4-5 tanesi bir porsiyon olabilecek şekilde. Evet, gerçekten Hikmet Bey şık duruyorlar.
Evet.
Bence benim mantım bunlar olmalı. Evet.
Evet.
Mantı dediğimiz bol etli. Evet. Şimdi mantılarımı koydum. Hatta burada 2 tane de kaldı. Fazla yapmışım.
Onlar da benim olsun.
Onlar da senin olsun. Şimdi şurada tereyağımı ısıttım tekrar. Salçalı tereyağımı şu şekilde. Sarımsaklı yoğurdu ortaya koydum. Bandırmak isteyen banabilir. Çünkü ben genelde mantıyı yoğurtlu yemiyorum. Şöyle tereyağımı gezdiriyorum. Oh oh oh. Yani şu lezzet yenmez mi ya?
Siz bir de yerken tabii içini açarken et miktarına bakın. Şöyle de söyleyebilirim. Çiğ böreğe de benziyor. Çiğ böreğin haşlanmış hali gibi düşünün. Daha hafif bir hali gibi düşünün. Evet. Bu şekilde tereyağımı gezdirdim sosumu. Ortaya da sarımsaklı yoğurdumu bıraktım. Evet, şimdi tadım aşamasına geçeceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Beni görüyor musunuz? Yani bu şef şapkasını takmama yakıştı bence. Evet, ben hazırım. Çok açım gerçekten. Her şeye hazırım. Bismillahirrahmanirrahim.
Oo.
Evet. <laughs> Hanginden başlasam, buna 2 tane verdim.
Bana bir tane verdi ya.
Çıldırıyor. <laughs> Şimdi kesiyorum. Tabii bu keserek yeniliyor. Oy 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 oy. Ete bakar mısınız ya? Böyle bir muhteşemlik yok. Yani tabii isterseniz şöyle sarımsak yoğurduna da banabilirsiniz. Ben sek yemeyi seviyorum.
Hmm. Hmm.
Gerçekten çiğ böreği andırmıyor mu sence? Çiğ böreğin hani kızartması değil de şöyle ben yakından şu içini göstermek istiyorum. Görebilirler mi? Şu şekilde.
Çok güzel olmuş.
Bol kıymalı, mükemmel. Evet.
Ellerine sağlık hayatım. Çok güzel olmuş.
Bu gerçekten, değil mi?
Evet.
Gerçekten mükemmel.
Evet.
Ben işte yoğurtta yemeği sevmiyorum. Böyle kıyma tadını almak istiyorum yani mantıda.
Harika olmuş.
Hangisi daha güzel sence?
Bu daha güzel olmuş.
Bu bir de suda haşlanmadı. Buharda haşlandı.
Evet. Süper.
10 numara.
Evet. Herkese tavsiye ediyoruz.
Evet, şimdi yuttum. <laughs> Üçüncü mantı aşamamız neydi? Özbek mantısına geçiyoruz.
Özbek mantısı.
Yani bu gece gerçekten mantıya doyacağız. Yarın koşuyoruz.
Süper.
Süper.